Hiç düşündünüz mü? Bazen en büyük değişimler, en beklenmedik anlarda küçücük bir şeyle başlar. Mesela unutulmuş bir kitapla. İşte bugün tek bir kitabın bir hayatı nasıl kökünden değiştirebileceğine dair sıcacık bir hikayeye tanıklık edeceğiz. İşte bu ses, hikayemizin kahramanı Sevgi'nin sesi. Bu cümledeki o saf heyecan, o içten sevinç var ya, işte bu tüm hikayemizin başlangıç vuruşunu yapıyor. Kitaplara olan tutkusunu ve kahramanıyla tanışma arzusunu daha ilk saniyeden hissediyoruz. Peki her şey nerede başlıyor? Gelin Sevgi'nin okuma aşkını ateşleyen o ilk kıvılcım anına, hikayenin en başına gidelim. Biliyor musunuz? Bazen en büyük maceralar böyle tesadüflerle başlıyor. Bir akrabanız evinize geliyor ve giderken arkasında bir kitap unutuyor. 80 günde dünyayı gezen bir gezginin maceraları. İşte o an Sevgi için her şeyin değiştiği an oluyor. Ne kadar da basit bir başlangıç değil mi? İşte bu cümle her şeyi anlatıyor aslında. O anı bir düşünün. Bir kitap sizi öyle bir yakalıyor ki zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Sayfalar akıp gidiyor. Bu Sevgi'nin hikayelerle dolu o büyülü dünyaya attığı ilk adımdı. Ve şimdi hikayenin zirve noktasına geliyoruz. Sevgi'nin o çok sevdiği dünyaları yaratan insanla, yani kahramanıyla tanıştığı o büyük ana. Sevgi'nin sorduğu soruya bir bakın. Ne kadar da yerinde, ne kadar da akıllıca bir soru. Okumakla yaratmak arasındaki o görünmez ama çok güçlü bağı o yaşta nasıl da fark etmiş. O sadece bir okuyucu değil, aynı zamanda bir şeylerin nasıl ortaya çıktığını merak eden gerçek bir kaşif. Yazarın cevabı da bir o kadar sıcak ve samimi. Bu basit cümle bir yazarla okuru arasındaki o özel bağı ne kadar güzel özetliyor. Sevginin heyecanının karşılıksız kalmadığını görüyoruz. Aslında yazar burada yaratıcılığın sırrını veriyor, farkında mısınız? Okumak, hayal gücünün yakıtıdır. Kendi hikayeni yazabilmek için önce başkalarının hikayelerinde kaybolman gerekir. Yani iyi bir yazar olmanın yolu önce iyi bir okur olmaktan geçiyor. İşte bu bir dönüm noktası. Sanki bir devir teslim töreni gibi yazar ilham meşalesini Sevgi'ye uzatıyor. Bu sadece bir tavsiye değil, aynı zamanda bir yapabilirsin mesajı, bir potansiyelin onayı. Tamam, Sevgi okumayı çok sevdi. Peki bu tutku ona somut olarak ne kattı? Şimdi hikayeden bir adım geri çıkıp okumanın hayatımıza getirdiği o harika armağanlara bakalım. Gördüğünüz gibi okumanın faydaları gerçekten çok yönlü. Kelime dağarcığınız gelişiyor, kendinizi daha rahat ifade ediyorsunuz. Bu da doğal olarak okul başarısını ve sosyal ilişkileri olumlu etkiliyor. Ama bence en güzeli son ikisi. Her kitap yeni bir dünyaya açılan bir kapı gibi. Ve o dünyalarda heyecanlanıyor, üzülüyor ama en çok da mutlu oluyorsunuz. Şimdi geldik işin ilginç kısmına. Size başından beri anlattığım bu dokunaklı hikayenin aslında bambaşka bir yüzü daha var.
Evet, yanlış duymadınız. Bizi bu kadar etkileyen, sevginin ilham veren yolculuğu aslında bir ders kitabından alınmış bir bölüm. Bu, hikaye anlatıcılığının ne kadar güçlü bir eğitim aracı olabileceğinin mükemmel bir kanıtı değil mi?
İşte bakın, ders kitabı hikayeyi nasıl bir araca dönüştürüyor. Önce hikayenin içinde geçen macera kelimesini alıyor ve anlamını net bir şekilde veriyor. Böylece öğrenme sıkıcı bir ezber olmaktan çıkıyor.
Ve aynen bu şekilde hikayedeki bir diğer kilit kavram olan yazar kelimesiyle devam ediyor. Önce hikayeyle duygusal bir bağ kuruyorsunuz, sonra o hikayenin içindeki kavramları öğreniyorsunuz. Çok zekice değil mi? Bu slide bize büyük resmi gösteriyor. Sevginin hikayesi bu planın sadece ilk adımı. Sonrasında kelime öğrenme, okuduğunu anlama soruları ve hatta dil bilgisi alıştırmaları geliyor. Yani karşımızda dört dörtlük bir öğrenme süreci var. Yani olay sadece okuyup geçmek değil, aksine tam bir aktif öğrenme durumu söz konusu. Öğrenciden metni analiz etmesi, arkadaşına kitap önermesi, yazma alıştırmaları yapması ve hatta kendini değerlendirmesi isteniyor. Tüm bu derslerden, alıştırmalardan sonra hikayenin sonuna, o en can alıcı cümleye geri dönüyoruz. Yazar olup olmayacağı belirsiz ama bir şey kesin. Kitaplar artık onun hayatının vazgeçilmez bir parçası. İşte bu, eğitimin de ötesinde bir tutkunun doğuş hikayesi. De bu hikaye biterken ben de soruyu size yöneltmek istiyorum. Bir an durup düşünün. Sizin için yeni bir dünyanın kapılarını aralayan, size ilham veren, belki de hayatınızı değiştiren o ilk kitap hangisiydi? O kıvılcımı sizin için hangi hikaye çaktı?